RFID analizi ve RFID kalibrasyonu. Interface'e girdik. En altta RFID var. RFID tarafında anten pozisyonumuzu ön veya front ya da normal olabilir. Biz normalde deneyeceğiz. RFID kısmında en alta indiğimizde SATO RF analiz dediğimiz otomatik olarak anten pozisyonunu içerideki etikete göre ayarlayan bir motorumuz mevcut. Bunu da Start Search Level'dan Quick, Standard ya da Full'ü seçebilirsiniz. Quick hızlı bir aksiyon almak isterseniz basit etiketleri çözer. Standart biraz daha kalın, biraz daha karmaşık yapılı etiketleri çözer. Full ise daha geniş bir etiket yelpazesinde çözüm üretebilir. Bunu yaptıktan sonra muhtemelen doğru konumu bulacaktır. Eğer ki yine RFID analize sorun yaşanması durumunda read power'ın arttırılması ve azaltılması ve tekrar analiz yapılması gerekebilir. Bu otomatik kalibrasyon. Fakat manuel olarak bunun kalibre edilmesi düşünülürse buradan görmüş olduğunuz gibi View'a girdim. Read dediğimde besleme yaptım ve gördüğünüz gibi tag not found hatası verdi. Bu hatada hafif geriye alırken ekrana da bir yandan bakıyorum ve gördüğünüz gibi bir değerde okudu. Tam okuduğu değerde kafayı kapattım. Az önceki konumla tam kafayı kapattığım konum arasındaki mesafeyi ölçebilirim. Bu mesafeyi şu an için 20 milim civarı olduğunu düşünürsek deneyelim. 20 milim kadar bir mesafe olduğunu varsayabiliriz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi şu an yaptığımız kalibrasyonda sorunsuz okuma gerçekleştirebiliyoruz. Her feed'de gördüğünüz gibi ekranda değerimiz geliyor.